Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere buna benzer videom vardı, kaldırıldı. Artık gösterim yapmayacağım, göstermeyeceğim. Sadece anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Mantığını anlamak istiyorsunuz arkadaşlar. Video sonuna kadar dinleyin. Arkadaşlar videoyu göstermeyeceğim. Yani yeni kararda artık videoyu göstermeyeceğimi söyledim. Instagram BSCHacker, oradan bana ulaşabilirsiniz. Orada da kısa bir video paylaşacağım. Orada onunla birlikte arkadaşlar anlayacaksınız videoyu. Bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Bayağı izlenme aldı, patladı. İnsanları bilgilendirmek amacıyla anlatacağım arkadaşlar. Lütfen kaldırmayın yani. YouTube ekibi bunu inceleyin ve kaldırmayın. Sadece anlatacağım. Çok uzatmadan videoya geçelim. İki tane yöntem var yani Gmail hesapta. Aslında 3 tane var ama en popüler iki tane yöntem var. Bir tanesi brute force, birisi de phishing, bir de Google'u doğrulatma yöntemi. Eğer unuttuğunuz hesapsa phishing yöntemi, yani oltalama yöntemi o aktif hesaplarda oluyor. Yani fake link koyuyorlar. Oradan fake linkten arkadaşlar gönderiyorlar. Sanki Google'unmuş gibi gönderiyorlar arkadaşlar. Yani öyle kanalınız varsa, yani büyük kanallarda yapıyorlar bunu genellikle. Kanalınız gidiyor yani. Ben de göstermeyi çok isterdim ama YouTube kaldırdığı için göstermeyeceğim. Sadece anlatacağım arkadaşlar. Kısa videosunu koyacağım. Kısa videosunu koyduktan sonra hem anlayacaksınız. Eğer aklınızda soru varsa bana özelden ulaşabilirsiniz. Instagram bsc.hacker, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oturum açacaksınız ve yazdığınız e-postaya şifreyi unuttum kısmı var. Oraya basacaksınız. Unuttuğuma bastıktan sonra son şifreyi arkadaşlar hiçbir şekilde bilmiyorsanız mutlaka bir şey yazın. Yani Gmail hesabıyla aynı yazın çünkü ona benzer olduğu için şifresi alabilmeniz daha da kolaylaşıyor. Onu yazdıktan sonra ileriye basıyorsunuz. Hiçbir şekilde telefon numarası ya da e-posta eklemediyseniz atlayacaktır o yöntemleri. Ve sizden iletişim kurmak için e-posta girin diyecek. Arkadaşlar oraya Yotmail ile basacaksınız Google'dan. Yotmail yazacaksınız ve Gmail hesabınıza aynı girmeniz lazım. Yotmail hesabıyla. Girdikten sonra arkadaşlar, eğer çıkmadıysa Yotmail hesabınızdan birkaç harfini değiştirin ya da sadece baş harfini yazın. Sonra yazdıktan sonra, bulunduktan sonra yani iletişim kurmak istediğiniz e-postayı tekrar oraya yazın. Yazdıktan sonra kod gelecektir. O kodu arkadaşlar Yotmail'e gireceksiniz. Büyük ihtimalle hesabınız doğrulanacaktır. İlk seferde doğrulanmayabiliyor. İlk seferde doğrulanmazsa arkadaşlar birkaç defa deneyin. Ben 15-20 kez falan denedim. Ve unuttuğum bir tane Gmail hesabı vardı. Onu kurtarabildim arkadaşlar. Eğer bunu yapamıyorsanız bir tane brute force yöntemiyle alınıyor. Ona bir sürü şifre yazacaksınız. Not defterinde kaydedeceksiniz. Sonra teker teker deneyeceksiniz arkadaşlar.
Böylece hesabınızı alabilirsiniz. O iki yöntemden başka yöntem yok arkadaşlar. Sadece anlattım. İnsanları bilgilendirmek amacıyla anlattım sadece. YouTube bunu kaldırmasın. Hiçbir şekilde kaldırmasını istemiyorum. Yani video sonuna kadar izleyin. Yani izlediyseniz gerçekten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla video için video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, takipte kalın.